Hoş geldin.
Hoş buldum. Ya Derya, biz ne yapacağız bu meseleyi? Bu aileler kafayı yedi, ben sana diyeyim. Ya biz bunun önünü kesmezsek bu hikaye saçmalar.
Ben senin gibi düşünmüyorum.
Nasıl yani? Sen ne düşünüyorsun?
Ben iyi bir çift olacağımızı düşünüyorum.
Ha. <laughs> Derya, sen benim kim sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Burak, ben senin Halide'yi sevdiğine inanmıyorum. Seni reddettiği için onu bu kadar kafana taktın. Bugün sana evet dese iki gün sonra senin gözünde hiçbir kıymeti kalmaz.
Tamam. Meseleye senin hesabınla bakalım. Şimdi sen bana hemen evet diyorsun. O zaman senin ne kıymetin kaldı?
Benimle birlikte olursan benim ne kadar kıymetli olduğumu o zaman anlarsın.
Derya, bak sen çok güzel bir kızsın. Eminim senin kıymetini anlayacak benden çok daha kıymetli insanlar vardır. Ben bir kişi için yaşıyorum. O da Halide. Başka türlü düşünmek ikimizi de üzer.
Senin kafandan Halide'yi atacak tek bir kadın var, o da benim. Aksini düşünme, sen üzülürsün. Sen bu gerçekle yüzleşmeye hazır olduğun zaman geri gel, tamam mı? Bekliyorum ben seni.